Bir fabrika sahibi olmak fazla uçuk bir hayaldi zaten. Yani bizim için.
Niye? Çok mu görüyorsun oraları bize?
O yüzden söylemedim de.
Niye söyledin oğlum? Küçük mü görüyorsun sen bizi?
İncini benden çıkarma da.
Doğru. Ama içimizde biriken bu kadar inci de birilerinden çıkarmamız lazım.
Çıkaracağız kardeşim. Bu gece hem de. Sanchez, herkesi ve emanetleri toplayın. Bu gece gezeceğiz biraz şehirde.
Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var.
Reyyaz'a çalışan ne kadar torbacı varsa bu gece onların kıyameti olacak.
Ahım seni kör eder vay vallahi billahi yar, vallahi billahi yar. Ahım seni kör eder vay vallahi billahi yar, vallahi billahi yar.
At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Kör olası dünyada vay can gider zaman kalır, can gider zaman kalır. Kör olası dünyada vay can gider zaman kalır, can gider zaman kalır.
Mahzuni bu rıhtıma yanaşıyor son gemi.
Mahsuni bu rıhtıma yanaşıyor son gemi.
Düşenin dostu olmaz vay, bunu unutma emi, bunu unutma emi.
Paralar nerede?
Lan! Söyleyecek misin aşağı mı atayım seni? Şimdi... Nerede lan? Nerede? Paralar nerede?
Mahzuni bu rıhtıma yanaşıyor son gemi.
Mahsuni bu rıhtıma yanaşıyor son gemi.
Düşenin dostu olmaz vay, bunu unutma emi, bunu unutma emi. Düşenin dostu olmaz vay, bunu unutma emi, bunu unutma emi. Düşenin dostu olmaz vay, bunu unutma emi, bunu unutma emi. Düşenin dostu olmaz vay, bunu unutma emi, bunu unutma emi.
Kuyucak isyanı diye yazdı gayrimeşrunun isimsiz tarihçileri. Mapushane ranzalarında anlatıldı sonra hikayeleri. O gece bir grup Kuyucaklı genç devlere savaş açtılar. Nereye varacağını düşünmeden intikam ateşiyle çıktıkları bu yolun geri dönüşü olmayacaktı. Cesur çocuklardı. Ama unuttukları tek bir şey vardı. Patronlar konaklarında otururlarken onlar düşman diye kendilerine benzeyen çocuklarla vuruşuyorlardı.
Bundan sonra herkes ayağını denk alacak. Agalar, paşalar kendine gelecek. İntikam zalimde kalmış bir emanet. Elbet geri alınacak.
Hocanın hesabı mutlaka sorulacak. Bundan sonra herkes büyük harflerle bir yerine yazsın. Burası Kuyucak.
Medyaya mı koymuşlar bunu?
Evet abi.
Tövbe tövbe. Bu video adeti nedir böyle? Ya bir icraat yaparsın, dilden dile dolaşır, artistlik yapmak nedir? Gayrimeşru nedir biliyor musun? Ya salakça bir maceracılıktır ya da bir geçiş dönemidir. İşlerimizi legal yapalım. Son büyük işimizi bitirelim, legal zemine geçelim. Benim amacım bu Vedat.
Doğrudur abi.
Ama bunlar eski Reyyaz'ı oyuna çağırıyorlar. Gene. Heh, nedir ya bu benim Michael'la olan benzerliğim? Heh, sadece tipimiz değil, hayatımız da benziyor.
Anlayamadım abi.
Boş ver.
Dün gece epeyce yüklü bir para indirmişler bizimkiler. Dağıtmışlar yani ortalığı. Abi hemen bir karşılık vermezsek.
Misafirimiz geldi efendim.
Buyursunlar.
Çeşitleri görünce imrendim vallahi. Arabayı mı değiştirsem?
Seç beğen al Talip Bey, ne demek?
Daha keyifli bir günümde belki.
Keyfinizi kaçıran nedir?
Normalde spa tarzı yerlere rahatlamak için giderim ama bu sefer öyle olmadı. Ben buhar banyosuna girerim diyordum. Bir anda eşkıyalar sardı etrafımı.
Eşkıya mı? Kim?
Azem Hoca'nın oğlu ve çetesi.
Ne istiyorlarmış?
Babaları kayıpmış, hesabını benden sormaya gelmişler.
Kayıp mıymış?
Öyleymiş. Ben bu işe pek üzülmedim nedense. Bu sefer kurtulduk galiba bu heriften. Bir de şu polyester fabrikasında hak iddia ettiler işte asıl ortak biziz falan. Ben de polise gitmeden önce ortağıma bir danışayım dedim.
En doğrusunu yapmışsınız Talip Bey. Kafanızı yormayın. Biz gerekeni yaparız ortak.
Ne olmuş olabilir sizce?
Kime?
Kaybolan adama.
Ben nereden bileyim?
Beni olağan şüpheli olarak görüyorlar Reyyaz Bey. O yüzden beni bu itlerden kurtarırsanız...
Dedim ya Talip Bey, siz merak etmeyin. Çakalları yedirmeyiz biz sizi. Merak etmeyin.
Birileri burnuma silah dayamazsa memnun olurum. Malum pek alışkın olduğum şeyler değil. İşe bak. Neredeyse sadece ortak değil akraba oluyormuşuz. Annesiyle ayrılmasaydım yani. Tam olarak ne olacaktık acaba?
Düşünmek bile istemiyorum.
Oo, Talip Salacak.
Semiramis Hanım. Ne şeref.
Bunu gerçekten yapıyorsunuz ha?
Neyi?
Kadınların elini öpmeyi.
İncelikler iyidir Reyyaz Bey.
Hah, ben sadece anamın elini öperim.
O zaman hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bak sen şu hayatın işine ya. Talip Salacak ve sen ortaksınız ha?
Ortaklık iyidir, düşmanlıktan daha kârlıdır.
Ne istiyor?
Azem Hoca kayıpmış. Cihan da hesabını bundan sormuş.
Ve sana karşı bir video yapmışlar. Çok acayip böyle film gibi hareketler falan.
Sen de mi gördün?
Yani böyle Scarface'i izlemek yerine sevgilimin iş hayatını takip ediyorum diyelim. <laughs> Ya çok merak ediyorum. Ee, Cihan'ı ortadan kaldırmak için daha ne bekliyorsun acaba?
Biz her canımızı sıkanı öldür.